日本の女子からしてどういうタイプのトルコの男子がイケメンか。 A. burak özçivit. B. kıvanç tatlıtuğ. C. çağatay ulusoy. Gençler şimdi basketbola geldim. Hatta şurada basketbol yapıyorlar. Maça başlamış olabilirler, emin değilim. Oh, daha ısınıyorlar herhalde. Hey gamate gamate. Hey gamate gamate. Hey gamate. Hey gamate. Hey. Ve oyun başlıyor. Yeşil biziz, kırmızı onlar. Vay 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 vay. Direkt şut ya, direkt şut. Rebound. Evet, karşı takım saldırdı ve hayır. Ha, böyle uyuşuk uyuşuk oynuyorlar, beni uyuz ediyorlar ya. Allah'ım ya, daha hala sıfırız ya. Böyle bir şey olabilir mi? Hadi. O ne biçim pas? O ne biçim pas? Oo. Ama öyle rebound mı olur ya? Hayır. Oh. Hadi, hadi adam koştu, ver pası, ver pası. Hadi. O ne biçim pas ya? Allah'ım bir de faul yedik ya. Aa, ne biçim pas? Hayır. Yani adamı boş bırakırsan sokar. Allah'ım yine top kaçırdı. Allah'ım yarabbim. İyice bizim takım iyice gitti herhalde. O ne biçim üç? O neydi? O neydi? Hayır, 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 hayır. Aa! Son 10 saniye. Son 10 saniye. Attırma, attırma. 3, 2, hayır. Gençler yeni bir onigiri çıkarmışlar. Peynirli onigiri. Oha. Önden aşağı, arkadan yukarı, sağdan çek, soldan çek ve bismillah. Japonya'ya gelip bunu yemeyen Japonya'ya gelmemiştir. Aha bu da Japon amcanın sözü, şuraya yazıyorum. Gençler selamünaleyküm, konnichiwa. Gördüğünüz üzere hava kapkaranlık ama hala akşam 4-5 arası. Japonya'da acayip erken kararan hava ile <laughs> sizleri selamlıyorum. Okul bitene kadar hava kararıyor. Hiçbir şey yapamıyorsun ya gün ışığında. Güneşi özledim ya. Ne tarafa gidecektim? Direkt otomatik ayağım bakkala doğru gidiyor. Okey, şimdi arkadaşlar tekrardan selamünaleyküm, konnichiwa. Bir dakika şu arabamız geçsin. Şimdi hiç düşündünüz mü? Biz mesela Türkler genelde bana şey diyor. Ya bu Japonları nasıl ayırt ediyorsun? Hepsi birbirine benziyor. Ya da Çinlilerden, Korelilerden. Ya bunlar sana göre yakışıklı mı ya da güzel mi geliyor falan. Peki Japonlar Türkler hakkında ne düşünüyor? Bunu hiç düşündünüz mü? Dedim arkadaşıma kanka hadi gidelim bir yemek yiyelim falan filan diye, zaten buluşalım diyorduk. Arkadaşımla birlikte bugün Türkiye'deki oyunculardır, ünlülerdir, yabancılarla kıyas mıyas farklı farklı şeyler yapacağız. Allah ezdim ya. Ah. Ah.
<laughs> Yakaladım ama. Aa, gitti. Bir saniye heyecan yaptım. Şunu bir iyi vereyim. Mesela şu an elim kirlendi ya. Şöyle bakkallarda şuraya baktığınızda tuvalet var. Gördünüz mü? Direkt bunları kullanabiliyorsunuz böyle. Tuvalettir. Hop, lavabodur. Bakın ne kadar insan olursa olsun herkes adam akıllı şöyle sıraya giriyor. Gördünüz mü? Hiç kimse yani şu ortalarda bir yerde öne geçmeye çalışmıyor. Ve bu da arkadaşım Miyu-chan. Konnichiwa, konnichiwa. Gençler buranın güzel yeri 190 yene, yani buranın 1-2 lira falan yapıyor buraya göre. Böyle sınırsız içecekleri var. Koladır, kavunlu fanta, üzüm, orange falan pişman. Hadi bakalım. Etraf biraz sesli olabilir, kusura bakmayın.
うん、いいよ、別に。
ごめんねはミュウにじゃなくて見てくれてる。
あ、そういうことね。
まず1問目。この3人の中でトルコ人を当ててください。
はい。
A、B、C。A、B、C 誰ですか？
C。
C？
うん。
正解です。よくわかったね。はい、次。A、B、C。
うん。C。
<laughs> あれ？ A、B は
名前なんだっけな。ジョニー・デップがどっちかで、レオナルド・ディカプリオ。
レオナルド・ディカプリオ？ディンパリオ？
ディカプリオ。
はい、正解です。ちなみに B はブラッド・ピットです。はい、次。A、B、C。
B。
B、A でした。
あれ
<laughs> なんで A じゃないと思った？
?B は、ハムちゃんに似てるから。
いいことなのか。はい、次。
うん。
A。
iPhone の人。
あ、名前は
うんと、スミスみたいな人。
スミス？スティーブ・ジョブズじゃなくて。
あ、そうそれ。
B、C。
B。
B、
うん。
C です。
あれ、鼻がこうなってるのがトルコ人かなっていう。
なぜ B と思いましたか？Hangisi Türk? Kız versiyon. その前にピザをちょっと食べます。A、B、C。
C。
なんで？
顔が、優しそうな顔してる。
じゃあなんで1じゃないの？
うーん。
この人がアンジェリーナ・ジョリーっていうことは知ってる？ちなみに。 <laughs> はい、次。一番のイケメンを選びましょう。日本の女子からしてどういうタイプのトルコの男子がイケメンか。A、burak özçivit。 B、 kıvanç tatlıtuğ。 C、 çağatay ulusoy。
B。
B、 Furkan Andıç。 A、 B、 Burak Deniz。 C、 Serkan Çayoğlu。
C かな。
C、
うん。笑い方が爽やか。
Athena Oğuz。 <laughs> Acun Ilıcalı。 Murat Boz。誰ですか？
C。
Murat Boz?
うん。
Acun じゃなくて？アジュンの方がお金あるよ。
Polat Alemdar. Yamanashi Juntaro.
いや、B。
いい髪の持ち主。Chris Hemsworth, Chris Evans, burak özçivit.
C。
C. この人シャンプーのあれなの。一番の美人。A. Tuba Büyüküstün. B. C.
B か C です。C かな。目がクリッとしてる。
はい、次。A、B、C。
C。
C？
優しそう。
はい、以上でした。ありがとうございます。ありがとうございます。Neyse arkadaşlar, video bu kadar. Umarım beğenmişsiniz. じゃあね。 <laughs>